Merhaba dostlar, tekrar hoş geldiniz. Spor Toto 29. haftanın ikinci kez bültenini değerlendirmek için karşınızdayım. Söz verdiğim gibi Cuma günü, yani bugün ikinci kez bülteni değerlendireceğiz. Çünkü hafta içi oynanacak ilk maçlar vardı ve biz uzun bir zamandır milli takımlardan uzak kalmıştık. Gerek kadrolar, gerek teknik direktörler, gerek performanslarından pek bir fikrimiz yoktu. Bu yüzden sizleri de yanlış yönlendirmemek adına hafta içindeki maçları izleyip biraz daha net tercihleri paylaşacağımı söylemiştim. Çok da faydası olduğunu düşünüyorum. Yani kapatmayı düşündüğüm maçları 2 ve tek tercihe düşürdüm. Tek tercihle geçmeyi düşündüğüm maçları 2 veya 3 tercihe çıkarma kararı aldım. Bu hafta içi oynanan maçlar gerçekten bize ciddi anlamda fikir verdi diyebiliriz. Fakat Türkiye maçında fikrim değişmedi. Hala aynı fikirdeyim çünkü milli takımımız büyük takımlara karşı daha rahat oynuyor. Daha istediği futbolu daha rahat şekilde sergileyebiliyor. Zayıf takımlara karşı her takım, yani her büyük takım gol yollarında sıkıntı yaşıyor. Çünkü o takımlar her zaman defans yapıyor. Kazanamayacağını bilse bile en azından çok gol yememeye çalışıyor ve eğer defansı aşamazlarsa bu sefer sıkıntı yaşıyorlar. Dikkat edin. Türkiye mesela Hollanda maçında, Fransa maçında, işte Almanya'daki <clears throat> hazırlık maçında, yani bu tür maçlarda ne kadar güzel ve rahat oynadığını görüyorsunuz. Fakat bir de Kosova maçını düşünün ve işte Kazakistan maçını düşünün. Böyle daha zayıf takımlarla büyük takımlar gerçekten sıkıntı yaşıyor. Şimdi bu sebepten ötürü milli takımda gerçekten dediğim gibi kararım değişmedi. Size de hala aynı tercihleri tavsiye edeceğim. 1-0-2 olarak kuponu almanızda fayda vardır diyorum. Çünkü Norveç'i küçümsemememiz gerekiyor ve deplasmanda oynuyoruz. Norveç'in de performansı gerçekten çok iyi durumda. Şimdi Rusya-Slovenya maçında ise tek tercihle geçmişti. Kesinlikle şu an Rusya'yı tek tercihle geçemeyeceğimi anladım ki Slovenya evinde Hırvatistan gibi bir takımı yendi. Hem sürpriz bir sonuç hem de Hırvatistan'ı yenmek kolay değil tabii ki. Bu sebepten ötürü ben Rusya'nın da biraz düşüşte olduğunu göz önünde bulundurarak bu maçta 1-0'la sürpriz aradım. 1-0 olarak aldım. Hollanda-Letonya maçında ise haftanın bütçe ayrılmadan rahatlıkla tek geçebileceğimiz maçlarından bir tanesi diyebiliriz. Hollanda'yı tek olarak aldım.
Belarus <clears throat> Estonya maçında ise Estonya'nın evinde Çekya'ya 6-2 gibi bir skorla yenildiğini ve bu sebepten ötürü Belarus'a karşı pek şanslarının olmadığını düşünüyorum. Dedim ya, hafta içi oynanan maçlar bize az çok fikir verdi. Mesela bu maçı kapatmıştım. O 6-2'lik skor ve göstermiş oldukları performans gerçekten çok kötüydü. Belarus'a deplasmanda en azından alabilecekleri en fazla bir puandır diye düşünüyorum. Bu yüzden 1-0-2, özür dilerim, 1-0-2'den 1-0-2, 1-0 olarak tercihimi değiştirdim. Burada bir tercih arttırdık. Aşağıda tek tercih yaptığımız maçları kullanacağım bunu. Sırbistan Portekiz maçında ise iki rakibin kazanmış olduğu bir maç oldu hafta içerisinde. Dolayısıyla Sırbistan Portekiz maçında sizlere salı günü de yapmış olduğum yayında 3 ihtimalli olduğunun kanıtı oldu. Yani Portekiz tamam <clears throat> güçlü bir takım, güçlü bir kadrosu var. Fakat yine Sırbistan hafife alınacak bir takım değil. Bütçem yok, burada tek tercih ya da iki tercih yapacağım diyenler varsa tabii ki de Portekiz'den yana kullanabilirler ya da 0-2 olarak alabilirler. Ben standart paylaşmış olduğumuz kupon tutarlarında Sırbistan'ı 1-0-2 olarak almıştım. Yine bu şekilde devam edeceğim. Çekya Belçika maçında Belçika'yı tek geçmiştim. Evinde Galler'i 3-1 yendi. Galler gibi bir takımın defansını aşmak gerçekten kolay değil. Çekya'da deplasmanda 6 gol atmıştı. Şimdi bu futbola oynanan maçlara ve gerçekten ortaya çıkan sonuçlara bakıldığında Çekya'nın çok da küçümsenmemesi gerektiğini ve Belçika'ya çok rahat güvenmemiz gerektiğini bize bir kez daha göstermiş oldu. Çok fazla bütçesi olmayan arkadaşlar 0-2 olarak kalabilir. Fakat ben Çekya'dan bir sürpriz çıkma ihtimalini göz önünde bulundurduğum için tek tercihli Belçika galibiyetinden 1-0-2'ye çevirdim kararımı. Bu sebepten ötürü sizlerle de paylaşmış oldum nedenlerini. Kazakistan-Fransa maçında ise Fransa'nın Kazakistan karşısında herhangi bir puan kaybetmesini beklemiyorum. Zaten evinde Ukrayna'yla 1-1 kalıp burada bir puan kaybettiler. Kazakistan gibi zayıf bir rakibin karşısında tekrar puan kaybetmelerini beklemiyorum. Bu da haftanın bütçe ayrılmadan tek tercihle geçecek kolay maçlarından bir tanesi diyebilirim. İngiltere Arnavutluk maçında ise İngiltere'nin San Marino'yu evinde 5-0 yendiğini, San Marino gibi zayıf bir takımı tabii ki de 5-0 yenmeleri normal. Fakat normal 11'leriyle çıkmadılar. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle maçtan hemen önce bir kadrolarına bakmıştım. Aynı kadroyla çıkmışlarsa. Bu sebepten ötürü Arnavutluk deplasmanında yine bir puan kaybetmesini beklemiyorum. Bu sebepten ötürü İngiltere'yi de tek geçtim. Burada sürpriz arayacak olanlar vardır mutlaka. Bununla ilgili bana sorular da geldi. Bunu sıfırla arayabilirsiniz dostlar. Arnavutluk galibiyeti kesinlikle beklemiyorum. Gürcistan-İspanya maçında İspanya Yunanistan'la 1-1 kaldı ki İspanya son yıllarda gerçekten kötü bir performans sergilediğini gördük. Yine de temkinli yaklaşmak gerekiyor. 2 alsak bile siz tercih arttırabiliyorsanız bilmiyorum. Belki burada bir sıfır alınabilir. Çünkü Gürcistan İsveç karşısında deplasmanda iyi defans yaptı. 1-0 bitti ama İspanya hani Yunanistan'a takıldıktan sonra belki ne yapıp edip bu maçı kazanacağından ötürü tek tercihle geçtim. Dün akşam kazanmış olsaydı buraya ne yapıp edip bir sıfır daha koyacaktım. Onu da söyleyeyim. Şimdi Ukrayna Finlandiya maçında ise Ukrayna'nın da deplasmanda Fransa'dan bir puan kopardığını gördük. Milli takımımız biliyorsunuz ilk maçta Fransa'yı yenmiş, ikinci maçta deplasmanda berabere kalmıştı. Bu da Fransa'nın gerçekten kötü bir performans sergilediğinin kanıtı. Bunu niye anlattım? Çünkü Ukrayna'nın çok iyi olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Finlandiya karşısında direkt Ukrayna'ya güvenmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben bunu 1-0-2 olarak, özür dilerim 1-2 olarak aldım. İsrail-İskoçya maçında biliyorsunuz salı günü 1-0-2 olarak almıştım. Yine hala gitgellerdeyim. Çünkü İsrail ara ara sürpriz yapan takımlar. Fakat İskoçya'yı ben beğeniyorum. Çoğu zaman geriye düşse bile, maçı kazanamasa bile en azından tekrar maça dönüp beraberlik kurtarabiliyorlar. Hatta bir önceki maçlarda, yani milli takım bir önceki maçlarda zannedersem İskoçya 2-0'dan 3-2 maçı çevirmişti. Buna benzer bir sürü örneği var. O yüzden <clears throat> geriye düşse bile korkmayacağım nadir takımlardan bir tanesi İskoçya. Şimdi o maçı tam hatırlayamadım, kusura bakmayın. Dediğim gibi burada ben 1-0-2 alma taraftarıydım. Fakat yukarılarda bazı maçlarda tercih değişikliğine gittik. Burada tercihimizi eksiltmek zorunda kaldık. Ben 0-2 olarak aldım. Bütçesi olmayanlar direkt 2 olarak da alabilir. Yine de ben temkinli yaklaştım. 0-2 olarak aldım. Bulgaristan-İtalya maçında ise İtalya'nın gerçekten deplasmanlarda zorlandığını ve bu tip takımlara mesela Bulgaristan, işte Ukrayna, işte Bosna Hersek, Kosova gibi takımlara karşı gerçekten büyük takımlar sıkıntı yaşıyor. Bu da bu takımlardan bir tanesi. Bu yüzden buradan da yine bir sıfır çıkma ihtimali var. Sürpriz arayacaklar. Burada da bir sıfırla arayabilir. Ben bütçe ayıramadım buraya. Gerçekten çok uğraştım buraya bir bütçe çıkarmak için, çıkaramadım. O yüzden İtalya'yı tek geçtim. Yine de siz bir yerlerden kısabilirsiniz. Burada arayabilirsiniz. Kosova İsveç maçında oynayabilirsiniz. Kosova çok sağlam defans yapıyor ve İsveç gerçekten gol yollarında son zamanlarda tıkandığını gördük. Dün akşam da zaten 1-0 alabildi maçı. Bundan ötürü ben 0-2 olarak İsveç'i aldım. Her ihtimale karşı. Kosova'nın bir puan koparma ihtimali var. Defans yapıp gol yememeye çalışırsa 90 dakika boyunca kontradan zaten gol bulamayacaktır ki bulsa bile bu sefer İsveç ne yapıp edip beraberlik koparacaktır. Yani Kosova deplasmanında yenilmesini beklemiyorum. İsviçre Litvanya'da yine tek geçeceğimiz, bütçe ayırmamamız gereken maçlardan bir tanesi. Onu da tek bir olarak aldık. Romanya Almanya maçında bana çok kişi ulaştı. Abi bu maçta bir sürpriz <clears throat> çıkar mı, çıkarsa nasıl çıkar diye. Ben açıkçası sıfırla bekliyorum. Yani çıkarsa o sürprizi. Şimdi birle arayanlar var. 1-2 olarak alanlar var. Ben buradan bütçe ayıramadım. Ayırsam bile 0-2 olarak alırdım. Ama ben yine de direkt 2 olarak aldım. Sizlere mümkün olduğunca sağlam bir kupon yapmaya çalıştım. Kolay bir hafta olduğunu söyledim. Yine de bu kolay haftada ikramiyenin de devretmesiyle birlikte bütçenin biraz artırılabileceğini düşündüm. Bu yüzden bu hafta bir tık daha fazla bir kupon tutarı çıkardım. Fakat bunun üzerinde bir iki oynama yapacağız. 432 TL yapıyor. Bunu ısrarla bana bu hafta ben fazla bütçe ayırdım, 500 lira, 1000 lira, 700 lira ayırdım diyen dostlar için çıkarmış olduk bu bütçeyi. Bütçesi olmayanlar, daha düşük bütçeli olan arkadaşlara hemen iki tane seçenek çıkartıp bütçeyi biraz daha azaltacağız. Şimdi Belarus Estonya maçında 1'e düşürdüğümüz zaman direkt 216 TL'ye düşüyor. Yani neredeyse yarı yarıya düşüyor. Hatta neredeyse değil, bildiğimiz yarı yarıya düşüyor. Kosova İsveç maçında ise İsveç'e güveniyorsanız bunu da teke düşürürseniz sadece 108 lira. Yani bu kadar basit. Ben yüksek bütçeli arkadaşlar için bunu bu şekilde hazırladım. Bu şekilde.
Dediğim gibi siz bütçeniz yoksa 100 lira civarındaysa iki tercih çıkararak sadece iki tercih. Bu tercihleri de size nacizane söyledim. Belarus Estonya'yı teke düşürürsünüz. Kosova İsveç'i teke düşürürsünüz. 108 TL'ye kadar düşer. Gerisi size kalmış. Kafanıza takılan bir şey olursa yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca tüm analizleri yaptım. Bu şekilde bir kupon hazırladım. Bu haftada ikramiyenin yüksek olmasından dolayı, bültenin kolay olmasından dolayı biraz daha yüksek bütçeyle kupon hazırladım. Ekstra tercih ekleyecek kadar bütçesi olanlar Almanya'dan ya da İtalya'dan bir sürpriz arayabilirler. Onun dışında pek bir sürpriz çıkacağını zannetmem. Bir de İspanya. Bu üç maçta sürpriz arayabilirsiniz. Gerçekten bu üç takıma çok fazla güvenemiyorum. Umarım katkısı olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.